Evet. Akşam yaptığımız tirşik şu an tencerede kaynamaya başladı. Kayna yavrum. Akşama yiyeceğiz bunu. Şimdi bunun yanına bir de patalepesi yaptık mıydı? Bak sen bunun tadına. Kayna kazanım kayna. Ne oldu lan?
Elimi yaktım.
Hele kaşığı ver bir de karıştırak biraz. Oh! Yavrum bu tadından yenmez vallahi var ya. Tarhanalara bak, nohuda bak, nohuda. Barış. Bundan kaç tabak yersin Barış sen?
On beş.
Beş tabak yen mi?
Ha.
Yanarsın oğlum kaç. Ha, bu da Barış tirşik ustası. Dur.
Bu ne zaman bitiyor?
Ney? Bir saat sonra pişer.
Bir saat bekleyecek mi?
Tabii. Şöyle bir üstten alak.
Bu işe telefonu düşürürsen.
Telefonum da düşerse tirşikli telefon olur.